Merhaba arkadaşlar, bugün seninle Beyza'yla garip yiyecekler denedik. Videosu var yanımda Beyza var. Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi evden para alıp geliyoruz. Yok yok şu.
Bunu mu alacağız?
Yani iki T L yok alamam. yirmi T L'miz var. Arkada jöle vardı. Jöle alalım.
Abi şöyle.
Ha. Beyza donmuş jöle yiyelim mi?
Hı?
Ha.
Hangi renk? Ben şey mor, mor
Ben şey alacağım. Ne alacağım şu? Ben yeşil.
morun tadı çok güzel.
Heh, şunu alacağım.
Moru bulabilirsem mor alacağım. Bir şey yapalım ya. Abi mor renk yok değil mi?
Bitti şu. O zaman gel kırmızı al. Beyza kırmızı al işte.
Yani mor renk vardı. Kırmızı, farklı farklı renkler alalım ki tadına bakalım.
Tamam boş ver kırmızı. Tamam bir tane yeşil alalım. Bir tane bunu alalım. Bir tane de sarı alalım.
Bütün renkler farklı olsun bence.
Evet, sadece bunu alalım ya. Yok sarı alalım. Sarı, ben sarının çift tadına bakamadım. Ha, bir tane daha sarı alalım. Doğru, ben seni unuttum.
Bir dakika, sarıyı bırakak bence yeşil alalım.
Tamam. At.
Bir buçuk T L zaten.
Ay sana. Beyza bak şu ne bu? Dinamix'in şeyi var.
Aa, kalem de çıkıyor.
Ha, o zaman bunu alalım.
Kalem çıkar mı bundan? Bence çıkmaz. Ama ya alıyorum. Ay.
Ama al al. Buradayım. Hayır sekiz T L Allah boş ver.
Tamam abi gel.
Bir dakika. Aa dur. Garip yiyecekler deniyoruz ben.
Şöyle.
Et.
Açık değil mi?
Çıkmıyor, çıkmıyor bu arada. Tamam ya Beyza.
Durur musun? Bir şey. Evet arkadaşlar bunu aldık.
<laughs> Gel gel.
Bir tane daha bir şey alalım.
Abi kaç T L tuttu? İki tane jöle, bir tane de cips. on bir, on iki, on üç, on dört, dokuz T L tuttu.
dokuz T L.
Ay dokuz T L'miz kaldı.
dokuz T L kaldı. Aa bak dokuz T L.
Ne? Hani?
Denemediğim zaman demin denemediğim şey.
Aa dur dur. Bekle bak. yedi T L'ymiş. Ama biz bunun tadına baktık.
Top kek. Aa bak bunu denedin mi sen? Bunu.
Hayır.
Bak içinde Hindistan cevizi bilmem ne bilmem ne diyor.
Ya bunu alalım bir tane de.
dokuz, iki. iki T L'miz kaldı Beyza. Ne alalım?
Ama sarıya da bakalım bir.
Sarı da aynı zaten.
Bir dakika.
Sarı alsak.
Farklarına bakayım. Ketçap, baharat aromalı.
Bu da aynı.
Ha, sarı da aynı zaten.
İkisi de aynı gibi ya.
Yani iki tane tam sarı alak. Ay kaç T L'miz kaldı Beyza jöleler?
iki lira az kaldı.
Ne alak?
İşte bence iki lira sekiz lira.
Cino kaç T L?
Bunu al. iki.
Bunlar kaç T L?
iki.
Tamam, o zaman bunu alalım.
yirmi.
Bölüşürüz.
Bir şey diyeceğim.
Aa.
Bak bundan fark. Gerçekten sen ne aldın az önce?
Ben bunun hiç tadına bakamadım bu arada.
Ne aldın az önce? Tuba?
Hiçbir şey almadım almadım.
Şey, iki T L'ye mi kaldı?
Beyza bir de bundan alak. Bunlar kaç T L abi?
Bir buçuk.
Ha bundan alak Beyza, dur dur.
Şey de alabiliriz Tuba.
Bundan alak. Bir tane bundan.
Şunlar kaç lira?
Bir.
Sen bundan al iki tane.
Tamam. Tamam al.
Yeşili var mı sanki?
Ya direkt falı mı alsam?
yirmi yaptım.
Ha.
Yirmi ver vermedin mi?
Vermediniz.
Arkadaşlar. <laughs> Ay, son anda çekebildim anı. Şimdi biz banka geçip geliyoruz. üç, iki, bir, piu. Ay olmadı. üç, iki, bir, piu. Geldik arkadaşlar biz şimdi markete.
Şuraya koysana.
Gördüğünüz gibi. İşte düşüyor ki bir neyse. Ben tutarım. Arkadaşlar ilk önce bence kekten başlayalım arkadaşlar.
Bırak. Ne?
Ne?
Bıraksana.
Ha ben de dokuz bin anlayamadım. Arkaya cips koydum. Ay dur dur dur, kek düştü. Canım kekim düştü. Bırak bir Beyza, bir bırak.
Ver. Ya tamam ya işte.
Tamam arkadaşlar şimdi bu pop kek yiyeceğiz. Hiç denemedim. İlk defa deniyoruz. <laughs>
Ya biz şunu şöyle yapsaydık. Ne yapalım bunu? Al sen tut.
Bir dakika ben bu keki açayım. <laughs>
Açıp geliyoruz.
Aç. Arkadaşlar şimdi açtık bunu, bir de kamerayı hallettik.
Kameramız.
Ve açtım açtım. Ay tablet düştü.
<laughs>
Kakaların üzeri.
Neyin üstü?
Kakaların.
Derken tripodumuz var. Tripodumuz değil mi?
Oy.
Tripod bozuk ya. <laughs> Bir dakika ben bunun arkasını açayım.
Ay arkadaşlar bunu yemek istiyorum ben Beyza. Ha.
Bekle.
Yemek istiyorum. Ha tamam.
Okey şimdi oldu.
Şöyle.
O içinde arkadaşlar içine göz.
Çok bu arada kekim düştü.
Rüzgar rüzgar. Bir şey düştü.
<laughs> Düşmedi.
Kekim mi düştü?
Ben tadına bakıyorum.
Bir şey düşmedi değil mi başka?
Evet arkadaşlar içi böyle.
Ben yedim bile. <laughs>
Böyle. Aa. Ay saçım. Ay yandım.
Mikro çok güzel. Çikolatası fazla.
Kruvasan gibi. Değil mi?
Kruvasanın çikolatası gibi. <laughs> Marketten aldığımız bir de jöleler üzerinde.
Hı hı.
Tableti tut Beyza. Tripod diyor tablete.
Hmm.
Aç.
Bir şey diyeceğim.
Rüzgar gelmeden.
Bunun açması çok zor.
Ben ağzımı açayım.
Ben de. Açtım.
Dermişim.
Hmm. Açtım. Böyle o an tadı geldi. Elmalı bu. Zaten elmalı. İşte olduğundan belli.
Açamadım.
Mor renkler e, böğürtlenli. Pembe renkler çilekli.
Beni bekle. Beni bekle.
Suyunu içiyorum.
Suyla aynı zaten.
Buzdan bu. Jöle değil.
Jöle. Ben açamadım ki.
Gözüme bir şey gitti.
Ben açamadım ki bunu.
Ben açayım şunu. Ver.
Her yer ağzıma değdi.
Öyle ben tek taştan. Şey... Aç.
Aç.
Hı?
Aç.
Nasıl açacağım?
Aç.
Dişini geçir diye. Açıp geliyoruz.
Açtım. <laughs> Açtım.
Tamam kapını. Arkadaşlar bakın. Bekle.
Hmm. Mükka elmalarının hiç tadına bakmamıştım bu arada.
Arkadaşlar girebiliyor musun?
Yani.
Cringe. Bak. Şişip diye.
Ben bunu açıp geliyorum. Açtı. Açamadım daha doğrusu. Hmm. Ağzım gitti. Yeter gözükmüyor.
Yerleştir. Ağzıma direkt atıyorum.
Açtım. Ah, açtım.
Ne oldu ne? Söyle. Ne kaldı? Soğuk aldık. Ne aldık? Kahve aldık. Soğuk kahve aldık.
Bu böyle. Hmm. Ben bitirdim. Kabımı açıp. Ay, bunu bütün aldım.
Nereye atayım?
İlk önce bunu yiyelim yoksa sakızı mı? Hmm.
Tadı ne gibi?
İpek yeni paten mi aldın?
Evet.
Ha. Hayırlı olsun. Rüzgar yağmadı. Neyse benim taktiğim
Tadı ne gibi?
elmalı gibi elma. Zaten de elma.
<laughs> Ben böyle ben don.
<laughs> Arkadaşlar bir tane video var, diyor ki çilek gibi kokuyor. Çocuk da diyor ki çünkü çilek. Hmm. <laughs>
İçinden ne çıkıyor acaba?
Hmm. Hiçbir şey çıkmıyor ya.
Kaçıcı koyalım. Bakalım hadi. Koy. Kameranın önünde dönüyor. Sen buraya gel istersen şuraya.
Hiçbir şey çıkmıyor bak görüyorsun.
Öyle hiçbir şey çıkmıyor.
Ne? Bu kadar cipsin içinden ne kadar çıktı? Bu kadar çıktı, inanılır gibi değil.
Videoyu kapasana geldi.
Bir dakika arkadaşlar. Aa.
Al. Cips.
Aa.
Alıyor musun? Hayır sen alma, ben alayım. Cebine koyma.
Tamam mı? Cebine koymuyorum, bisküvi koyuyorum.
Hı. Tamam. Aa, he, bunda başka bir şey. Ben de turuncu cips sandım.
<laughs>
iki bin kaçta açtı acaba marketin?
Arkadaşlar size bir şey.
Merak ediyorum ben.
iki bin yirmi bir.
İki mi oldu? Ay üç yıl mı oldu?
Evet.
Üç yıl olmadı.
T yaptım.
Üç yıl önce ben birinci sınıfa gidiyordum. Yok mu?
Hayır ya.
İkinci sınıfa geçmiştim yani. İkinci sınıfa geçmiştim ben. Üç yıl önce.
İkinci, ikinci sınıfta.
Ben üçüncü, ben üçüncü sınıfa e, geçmiştim Tuğba.
Dört.
Hatta üç ay, ay üç ay ta,
Sen dördüncü sınıf. Ay, sen dördüncü sınıftaydın. Ben de ise birinci, ikinci sınıftaydım bak. Sen şu an altıncı sınıftasın değil mi? Ben dörde geçtim. Dört, beş, altı. O zaman sen dördüncü sınıfsın, ben de ikinci sınıf olacağım. Olmak zorundayım.
<laughs>
Ben dördüncü sınıftayken mi açıldı yani?
Evet.
Hayır, üçüncü sınıfa daha yeni geçmiştim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi garip yiyecekler dedik. Sizi seviyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sakız.
Aa doğru. <laughs>
Güzel yedim yeter.
Doğru. E bir dakika. Hangisinde güzel dövme olduğunu hissedeceğim. Hadi bu. Mugo. Güzel göstereyim.
Dövmeli sakız değil mi?
Evet. Ben bu sene hiç yemedim bunu. Yediysem de bir kere mi? <gasps> Beyza benim şansıma bak.
Kötü mü çıktı mı?
İyi. Birisinde hamile, birisinde Recep İvedik gibi.
Ya. Yapacağım mı da?
Sakızı çiğneyelim.
Aa, aa.
Aa, belki hissettim ama tavşanla bu arada. Ben sakızı şimdi çiğnemiyorum.
Tavşan değil bu. Baykuş.
Hmm. Arkadaşlar şunlar katırtıyor. Bunlar katırdamıyor.
Evet.
Şimdi abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ben yapıştırdım, sen yapıştırdın.
Bye bye.